Ya teşekkür ederim. Çok güzel.
Hadi çıkmıyor muyuz? Çocuklar nerede?
Hayır efendim, çıkmıyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Dur, niye? Kutlamayacağız mı?
Ha oldu canım. Bulduk parayı, nasıl olsa kurtardık. Gidelim sağda solda saçalım, çarçur edelim değil mi? Hayır efendim. Bugün ev yemeği yiyeceğiz. Buyurun.
Baba, annem mantı yaptı.
Allah!
Ya. <laughs> Mantu. Ay süper.
Annem çok sevinecek bu işi baba.
Hayırdır komite toplanmış? Ne bekliyorsunuz?
Babamın sana sürprizi varmış.
Ay tamam canım, babanın her zaman bir sürprizi vardır. Hatta baban sürprizlerle dolu bir şahsiyet kendisi.
Ama bu hoş bir sürpriz.
Öyle mi? Neymiş o?
Burada bak.
Anlamadım.
Al bakalım.
Nereden çıktı bu? Ay ne gerek vardı?
Ya tamam sana layık değil yani cidden de biraz ufak ama en azından artık babanın arabasını kullanmak zorunda kalmayacaksın. Yani şimdilik elimden gelen bu.
Ya saçmalama Allah Allah. Artık jipe binmek istemiyorum ben zaten. Teşekkür ederim.
Hı. Neden ne? Hmm. Hmm, neden? Gel gerizekalı.